Evet arkadaşlar. Şu an sizlerle çok kötü bir şey konuşmak istiyorum. Az önce arkadaşlar biz monkey eğitiyorduk. Ama ben kaydet kısa, kaydet durdur kısa yolunu bunu yapmıştım. Ama sonra bir baktım F on iki olmuş. Yani dakikalarca çekimemiş, çeki, çekimimiz boşuna gitti arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar moral şeyi ol-, olsun diye ve like atarsanız beni mutlu edersiniz. Bu arada arkadaşlar yeni bir bug buldum. Buldu. Arkadaşım buldu.
Ben gösterdim.
Onu, onu göstereceğiz arkadaşlar şimdi. Gel kanka, bebek ol.
Dur dur. Heh, tamam.
Dur şu gitsin de. Bak arkadaş, arkadaşlar e, böyle elinize alıyorsunuz şeyinizi, bebeğinizi.
Sen götür şimdi beni.
Pet falan olmuyor. Bebeğinizi elinize alıyorsunuz. Sonra Shift Lock'u açıyorsunuz. Shift Lock'ta arkadaşlar E S C'ye basın. Settings deyin. Shift Lock Switch var en başta. Onu on yapıyorsunuz. Ee, ben yaptığım için arkadaşlar bozuldu. Böyle e, Shift Lock bile açmasam yapıyor.
Almos'tan burada.
Bakın böyle Space'e basıyorsunuz.
Almos'tan burada.
Space'e basıyorsunuz, uçuyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu bir bug arkadaşlar. Çok güzel bir bug. Ben yürüdüğüm zaman bile arkadaşlar yukarı çıkıyorum. O yüzden arkadaşlar bırakıyorum arkadaşımı. Öyle. Kanka kaç like gelsin? Yukarıya yaz. Kaç like gelsin?
Ne?
Kaç like gelsin? Kaç like gelsin? altı.
Altı like gelir ya bence.
Aynen gelir arkadaşlar. Bit bir like'ı da moral moral olduğu için onu verelim. Ona verelim. Arkadaşlar bu arada e, köpeği şey yaptık hatırlarsanız. Hatırlamazsınız ama şey olur. Ben şey yaptım. Videoyu çektik. Yayınlamadım galiba. Daha. Kanka! Biz bunu, bunları büyütelim sonra şey devam edelim. Her neyse. Devam. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Bu kadar mı olsun lan? Çok kısa oldu ama.
Neyse buradan göstereyim.
Biraz arkadaşlar dolaşacağım. Kanka ben çıkıyorum.
Efendim.
So- sonra gelirim, tamam mı? Arkadaşlar biraz şimdi dolaşacağım. Neon pet'i falan göstereceğim. <laughs> Hava falan atacağım. Flypet'le falan uçacağım arkadaşlar. Diğer şeyler arkadaşlar, diğer bölümler gelecek. Ee, bunu bitirdikten sonra arkadaşlar direkt bunun videosunu yayınlayacağım. Yayınlar yayınlayabilirsem. Arkadaşlar şimdi Flypet'le hava atacağım. Bir de büyüyeyim de. Fly. Uh oha. Bak bu kesinlikle Ela'nın olabilir. Oha, adamda ne var lan? Bir dakika. Arkadaşlar. Ben de alacağım lan. Güzel gözüküyor. Geldik. Büyük ihtimalle burada. Aynen. Ne kadarmış? otuz lira. yirmi lira. Yok. Gitar beş yüz lira. Ben flash şey alacağım. Oha, iyi şey yapıyor lan. Şlar. Dur lan.
Her neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri... Bir dakika. Bir tane marshmallow kızartmak istiyorum. Video bu kadardı arkadaşlar. Dakika burada o. Video bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalmayın çünkü şunu pişireyim de sonra. Oh. Bunu yakacağım. Yanımda duracak. Her neyse arkadaşlar, yakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.